Icardi'nin bir videosu var. Şunu söyleyeceğim. Arjantin'de şu anda Arjantin'de Buenos Aires medyası şu anda şunu konuşuyor. Çocukları Wanda Nara'dan alın. Ee, yani alın. Icardi de e, zor durumda. Wanda Nara da bakamıyor. Psikolojik olarak aile iyi değil. O çocuklara, güzelim çocukları alın diyor, alın diyorlar.
Bir şey söyleyeyim sana. Bu Icardi bu zamana kadar kaç maç yapmıştır?
Kimle? Genel ha yani <laughs> falan.
Kim ne yapacak? Wanda Nara'ya diye sormuyorum herhalde Ertem. Bu Icardi kaç maç yapmıştır?
Yani
Kaç tane maça çıkmıştır futbol maçına Ertem?
kaç tane maça çıkmıştır? altı yüz yedi yüz maça çıkmış mıdır?
Kaç tane stoperle oynamıştır?
Kaç tane stoperle oynamıştır? En az yüz stoperle oynamıştır.
En tehlikeli stoper hangisidir acaba?
Wanda Nara.
Wanda Nara'dan tehlikeli stoper yok biliyor musun?
Evet.
Wanda Nara'dan tehlikeli rakip yok ona biliyor musun? Allah var ya Icardi'yi korusun biliyor musun?
Korusun.
Oğlum sana en büyük rakip bu biliyor musun? Dünyada böyle bir stoper yok biliyor musun?
Allah kadının şeytanından da erkeğin şeytanından da korusun abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Bu tip evlilikler. Böyle bir şey yok ya.
Allah yardımcın olsun Icardi. Allah yardımcın olsun. Seni ben seviyorum. Ama bana Oğulcan İtalya'dayken dedi ki baba dedi. Bu dedi Icardi var ya dedi bu Icardi dedi. Bu Icardi bu dedi Wanda Nara ile dedi evlenmeseydi çok daha büyük oyuncu olurdu dedi biliyor musun?
Vay be.
Çok daha büyük oyuncu olur. Kariyerini bu çocuğun geriye getirdi biliyor musun? Bir kadının işte bir kadının yapmış.
Çığlıklarını duydun mu Wanda Nara'nın?
Yok.
Nasıl bağırıyor?
Ne bu?
Icardi sevgili seyirciler mahkeme kararıyla iki buçuk ay sonra çocuklarını gördü.
Bu ne Erto?
Icardi çocuklarını alırken Wanda Nara'nın çığlıkları ve araya girme çalışma sonrası polis müdahale etti.
Bu şapkalı Icardi mi?
Evet. Alıyor çocukları götürüyor. İki buçuk üç ay görmemiş çocuklarını. Mahkeme diyor ki çocukları görebilir. Wanda Nara diyor ki hayır. Wanda Nara'nın e, şimdiki sevgilisinin yanında çocuklar. Icardi diyor ki bırakmam ben diyor çocuklarımı senin yanında. Bakın şimdi bir açalım. Sabah e, kalktığımızda, daha doğrusu Arjantin'de gece gündüz saatini düşünün. Türkiye'den beş altı saat önce olmuş. Ben sabah kalktığımda beş altı saat önce olmuştu bu olay. Wanda Nara bağırıyor burada, bir açalım. Diyor ki devam edebiliriz. Polis diyor ki devam edin. Polis diyor ki çocuk ağlıyor, izin veremem diyor. Çocuk ağlıyor çünkü anne bir yerden bağırıyor. Baba götürmeye çalışıyor. Çocuğun psikolojisini görünce polis bir dakika durun diyor, olay sizden çıkıyor diyor. Doğrusunu yapıyor. Orada çocuğun ruh hali çok önemli. Icardi çok üzgün. Ağzını açıp da bir şey söylemiyor yani Wanda Nara'ya. Wanda Nara ortalığı yıkıyor bu arada. Çocuk çok üzülüyor. Benim ben ne Icardi'yi düşünüyorum ne hanımefendiyi Wanda Nara'yı düşünüyorum. Umurumda değil. Ben çocuğu düşünüyorum orada. Çocuklar. Psikolojileri darmadağın. Yazık. Oyuncağı falan da düşmüş. Yazık ya.
Olan kimseye olmuyor, olan çocukları oluyor biliyor musunuz? O kadın gidecek yarın bir gün yemeğini yiyecek dışarıda. ICARDİ gelecek Türkiye'ye. Bu çocukların aklında nasıl kalacak? Yani yazık günah. Gerçekten çocuklarınızın yanında aman kavga mavga falan etmeyin. Bu durumlara düşmeyin. Çocukların psikolojisi çok önemli ya. Yazık günah ya vallahi. Icardi'nin de psikolojisi bu arada çok önemli. Yani düşüne düşüne e, o kaslar geriliyor, adeleler geriliyor.
Allah yardımcısı olsun Ertemciğim.
Amin.
Yapacak bir şey yok.
Evet, bir minik bir hastamız var, evladımız var, yavrumuz var. Ee, evet. Asaf için bir adım da sen ol. Çok az kaldı. Şu güzelliğe bakar mısınız? Fitrelerinizi lütfen bakın buralarda kullanın. Bu yavrularımız için kullanın. Sizden rica ediyorum. Vali, e, valilik onaylı sevgili seyirciler. Avrupa İBAN'ı var, alıcı var, her şey var. Asaf'ın adam adımları. Asaf için bir adım da sen ol. Diğerlerine getirelim arkadaşlar. Tolgahan Genç Arslan'a selamlar. Asaf'ın D M D kas hastalığıyla mücadelesinde senin de desteğine ihtiyacı var. Birlikten kuvvet doğar. Asaf için yapacağın her bağış onu tedavisine bir adım daha yaklaştıracak. Bu güzel dayanışmanın bir parçası ol ve minik Asaf'ın adımlarına güç kat. Sayın Yüksel Yıldırım Başkanım, Samsunspor'un değerli başkanı, en başta size, Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç'a sesleniyorum. Serdal Adalı Başkanım Beşiktaş, Dursun Özbek Başkanım Galatasaray, Ertuğrul Doğan Başkanım Trabzonspor ve birçok kulüp başkanıma sesleniyorum. Sizlerden ricam, lütfen pamuk eller cebe. Fitredir, zekattır, ne geliyorsa aklınıza. Sizin de evladınız, bizim de evlatlarımız var. Çok rica ediyorum. Buradan beni izleyen tüm futbolcu kardeşlerime, tüm yönetici kardeşlerime çok rica ediyorum. Telefonunuzu barkoda bir okutun. Yavrumuza bir şöyle destek olalım. Bugün aziz mübarek gün. Bu tip yardımlar kazalardan, belalardan, sıkıntılardan, hastalıklardan korur. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Çok rica ediyorum. Asaf'ın D M D kas hastalığıyla mücadelesinde hepimizin desteğine ihtiyacı var. Çok çok rica ediyorum. Alıcı Ali, Ali Diler adına Asaf'ın adımları, Asaf'ın adımları diyor ee, sevgili seyirciler. Instagram'da görebilirsiniz, her yerde görebilirsiniz. Çok teşekkür ederim sizlere. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, iyi geceler.